Bir şey yapmamız lazım. Yani böyle göz göre göre Deniz Hoca'ya iftira atmalarına izin veremeyiz.
İyi de bizim elimizden ne gelir ki?
Gençler! Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Deniz Hoca'dan bahsediyorduk.
Bahsedecek bir şey yok. Kadın tarih oldu işte.
Ne kadar duygusuzsun Doruk ya. Ne biçim konuşuyorsun?
Üzüntünün üyüsü yok ki herifte.
Oğlum ne üzüleceğim lan? Kadın üzerimden buldozer gibi geçti. Ne üzüleceğim?
Haksızlık ediyorsun.
Uzatma istersen, tamam Doruk ya.
Ha, kadın hayatımı dümdüz etsin. Yalancılıkta sınır tanımasın.
Yalnız Deniz Hoca'ya yalancı diyemezsin.
Sonra... Oho! Sen bayağı yanlış gelmişsin be kral. Sen de hafıza gitti herhalde. Olanlar ortaya çıktı. Yalancı çıktı işte kadın. Nokta. Hikayenin sonu bu.
Ayaz doğru söylüyor. Benim tanıdığım Deniz Hoca asla yalan söylemez.
Kim o zaman yalancı? Babam mı? Ne?
Arif.
Ha, hocam.
Hoş geldin, hayırdır?
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ya ben Canan'a bakıyorum da telefon da kapalı.
Ha, Canan servise çıkmıştı ama... Senin 2 dakikan var mı? Bir konuşalım.
Olur tabii.
Şöyle uzağa geçelim. Arif, Canan bugün çok üzgündü. Ameliyattan izin verdim. Yani bir şey anlatmadı ama bir şey olduğu belli gördüğüm kadarıyla.
Ha, hocam siz Canan'ı tanıyorsunuz. Sağ olun. Ben askerden döndüğümde de çok yardımınız dokundu bize.
Hayır, estağfurullah. Biliyorsun Canan benim yıllardır hemşirem. Ama ben sendeki bu öfkenin sebebini öğrenmek istiyorum.
Ben orasını anlatamam hocam. Yani aile içi mesele, utanırım.
Yok, hayır. Yani istemiyorsan anlatma zaten. Ama ben sadece benim bir yardımım dokunabilir mi? Yani onu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Yani hocam işte bazı şeyler var. İnsanın kanına dokunuyor. Ben de anlayamıyorum ya. Çözemiyorum yani. Ama kendimi tutamadım işte. Engel olamadım yani.
Anladım. <clears throat> Arif, güven çok önemli biliyorsun değil mi? Ve bir kere kırıldığı zaman bir daha toparlanması çok zor oluyor. Ne derler bilirsin, öfkenin öncesi delilik, sonrası pişmanlıktır.
Biliyorum hocam, biliyorum.
Ve karını da düşünmek zorundasın. Bunu da biliyorsun değil mi? Bir daha kendini böyle kaybetme.
Tövbe hocam. Tövbe yani. Hocam o an benim bir kafam attı. Ona da zarar vermeyeyim diye. Gittim salak salak ortalığı dağıttım. Bir anda oldu her şey. Anlamadım hocam. Ama bir daha tövbe yani, hayatta yapmam.
Anladım. Arif, bir psikoloğa görünmek ister misiniz? Birlikte. Ya ben faydası olur diye düşünüyorum.
Olur mu yani bir faydası?
Tabii ki olur. Niye olmasın yani? Hemen değil ama ben zamanla iyi geleceğinden eminim hem sana hem Canan'a.
Belki de gelmez hocam. Yani Canan beni o halde gördükten sonra.
Hayır, hayır hiç öyle düşünme. Dediğim gibi hemen olmayacaktır ama zaman içinde çok faydası dokunacak. Arif, sen de Canan da çok kıymetli, çok iyi insanlarsınız. Güzel insanlarsınız. Sadece birbirinizin değerini tekrardan bilmeye ihtiyacınız var. O kadar.
Sağ olun.
Aslında zilimiz burada. Neyse boş ver şimdi aklını karmaşık detaylarla hiç böyle bulandırmayayım. Hoş geldin.
Çok büyük yanlış yaptın sen doktor.
Hangi konuda?
Ulan sen bizi Deniz'e ispiyonlamadın mı? Hayatının hatasını yaptın sen ya. Bundan sonra gözüm üzerinde ilk yanlışında biletini kesiyorum, haberin olsun.
Ha, o zaman anladığım kadarıyla yine kafa atmaya geldin.
Yok, o hatayı ben bir kere yaparım. Hiç boşuna uğraşma, gaza getiremezsin beni.
Sevindim. Her gün gelişme kaydediyorsun. Tebrikler.
Ha kayıt mı? Yine kaydediyor musun? Ha? Kasete çekiyor musun? Ama boşuna uğraşma. Bir kere işten kovuldum, bir daha beni kimse kovamaz. Yani kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı benim doktor. Bilgi veriyorum.
Anladım. Peki. Söyleyecek bir şeyin kalmadıysa o zaman ben geçebilir miyim? Hava soğuk çünkü.
Ulan senin şu rahat tavırların yok mu?
Çok yakışıyor sana ama ileride ben öyle bir rahatlayacağım ki herkes beğenecek. Böyle oturacağım, güleceğim. Sen kendine mezar yeri falan aldın mı ya? Ha? Böyle havadar bir yerden. Şimdilerde bulunmuyor diyorlar da. Ha gül sen. Gül. İnsanın başına nerede ne kaza gelir hiç belli olmaz. Sen daha iyi bilirsin onu doktor. Gül sen. Sen gül, ben sana soracağım. Dur bak.
Baba.
Doruk artık biraz sakin olur musun lütfen?
Baba adam sana mezar yeri bak dedi. Nasıl sakin olayım?
<laughs> Ciddi olduğunu düşünmüyorum. Dava yüzünden sinirleri bozuk sadece. Aklı sıra gözdağı vermeye çalışıyor. Doruk tamam artık bir sakin ol ne olur ya. Yani yenilmeyi hazmedemeyen biri o yüzden de biraz hırçın sadece.
Ya sana bir şey yaparsa?
Yapamaz. Merak etme.
Bir de bu kaset maset dedi.
Kuyruk acısı bir şey değil.
Kuyruk acısı derken? Baba adam gibi anlatır mısın şunu ne olur ya? Of.
Tamam. Eğer sakin olup oturursan anlatacağım. Doruk. Diyorum ya bazen büyüdüğün için gerçekten...
Baba!
Tamam.
Anlat.
Hastaneye geldi.
Heh.
Benimle konuşmak için. Fakat konuşma pek benim istediğim ve umduğum bir şekilde gelişmedi. Alevlendi. Adam da bana kafa attı.
Kafa mı attı?
Evet.
Ne diyorsun ya? Niye bana söylemedin bunu?
Çünkü zarar gören ben değildim Doruk. O oldu. Tamam mı? Kameralar vardı hastanede, kaydetmiş. Hastane yönetiminde bunu izleyince tedbir almak için şikayetçi olmuş ve o da işinden uzaklaştırıldı. İşte mesele bu kadar basit, tamam bu kadar.
Herife bak ya. Gel kafa at, biri üstüne yetmezmiş gibi tehdit et. Bu insanlar bunun gibileri nasıl görmüyor ben anlamıyorum ya.
Tamam, sakin ol. Yakında her şey yoluna girecek. Tamam.
Peki bu dediği gibi sana zarar verirse ne olacak?
Veremez. Merak etme. Sana zarar vermek istese gelip böyle tehdit etmezdi. Hey, bana bak. Bana kimse bir şey yapamaz. Merak etme.
Baba. Baba.
Deniz'in şimdi her zamankinden fazla ihtiyacı var. Sevgiye, ilgiye, şefkate. Ama merak etme. Onu hiç yalnız bırakmıyorum. Bu zor zamanlarda desteğimi hiç esirgemiyorum. O da memnundur herhalde değil mi bu durumdan? Hep onun yanındayım çünkü. Yaran iyileşiyor. Merak ediyorsun değil mi? Ha? Anlatayım. Deniz sandığımdan çok daha güçlü çıktı. Yani sana benziyor demiştim ama senden çok daha inatçı. Ama biliyor musun? Böylesi çok daha zevkli.
Nasıl ya? Doruk! Bakar mısın?
Geldim. Heh, söyle ne oldu?
Bu videonun internete nasıl düştüğünden bir haberin var mı oğlum?
Yani nasıl düştüğünden haberim yok. Ama telefonu olan herkes gibi ben de gördüm.
Hı.
Ne oldu? Nereye bağlıyoruz konuyu?
Bu nasıl yayıldı?
Ne bileyim baba ben. Belki hastanedeki görevliler sızdırmıştır. Sonuçta ellerinin altında.
Zayıf bir ihtimal. Peki o zaman <clears throat> dosdoğru sorayım. Senin bu işte bir parmağın var mı?
Maalesef baba. Zayıf ihtimal. Hem nereden bulayım ya ben videoyu? Başka soru var mı? Ne oluyor ya? Tutuklu muyum?
Duruma göre karar vereceğim.
Baba kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun?
Seni küçükken dövmemenin cezasını çekiyorum. Şimdi gözlerimin içine bak. Doğruyu söyle. Hemen.
Ya evet ben yaptım.
Oh!
Ya rahatladın mı? Bu muydu yani?
Oğlum niye yapıyorsun böyle saçma bir şey? Niye bu sefil şeyi internete yayıyorsun? Ne geçiyordu aklından?
Ne mi geçiyordu aklımdan? Gündemi değiştirmek istedim. Ya bir kere tecavüzcünün oğlu etiketinden kurtuldum. Daha ezik, dayak yiyen, sürekli tehdit edilen bir adamın oğluna terfi ettim. Baba, hayat mağdurlar için çok daha kolay. Oldu mu?
Oğlum bitti o konu. Bitti, kapandı. Ben aklandım. Neyi anlamıyorsun hala?
Baba, kime neyi anlatıyorsun ya? Zeynep bile Deniz Hoca yalan söylemez diye geziyor ortalıkta. Senin tecavüzcü olduğunu düşünüyor. Bunu biliyor musun mesela sen?
Böyle mi söyledi sana? Hı?
Ya baba almıyor kafası işte. Yani demek istediğim bir atraksiyon şarttı. Ya sen kendin için bir şey yapmıyorsun, bari ben senin mağduriyetini göstereyim dedim. Ne yaptım sanki?
Oğlum bu yaptığın şey başka insanlara zarar verecek. Neyi görmüyorsun Doruk?
Baba biz zarar göreceğimize o pislik herif zarar görsün. Ya sana kafayı attı mı attı işte, tamam. Yalan değil ki bu.
Cezasını çeksin yani. Ayrıca bu bizim sigortamız.
Ne?
Bunu yaymakla herifin elini kolunu bağlamış olduk. Artık öyle güm güm kapıları vurup ev basamayacak. Seni tehdit edemeyecek. Senin başına bir şey gelirse ondan bileceklerini bilir herhalde. O kadar aklı vardır. Ya ne bileyim ben ya.
Şş. Bana bir şey olmayacak. Merak etme.
Annem de öyle demişti. Ama bak şu an burada değil. Baba sen kendini koruyamıyorsan ben seni korurum. Bu kadar basit.
Beni beklersin diye düşünüyordum. Erken başlamışsın.
Dağılmışsın. Doğrusunu istersen hani Murat için bu kadar üzüleceğini düşünmemiştim. Ha yoksa Yasemin mi? Söylesene hangisine daha çok üzüldün? Ha?
Senin doğru söylemiş olmana.
Gerçeğime hoş geldin. Neyse. Evet konuyu dağıtmayayım. Çünkü sen buraya benden özür dilemeye geldin. Değil mi? Çok kolay. Hiç merak etme. İki kelime, özür dilerim. Zaten mahkemede de söyleyeceksin. O yüzden şimdi provası olmuş olur. <clears throat> Bu arada biliyorum şu aralar moralin çok bozuk ama bu alkol meselesini çok fazla abartma olur mu?
Ne kadar düşüncelisin.
Ben seni her zaman düşünüyorum. Ama yanlış anlama. Sadece seni değil. Ben bütün kadınları düşünüyorum.
Oo, ona ne şüphe.
Evet, seni dinliyorum.
Uf, ne kadar takıntılısın sen ya. Tamam dedim. Tamam. Ya şimdi hemen burada mı olmak zorunda? Tamam, söz verdim. Ne oldu? Yeni avından seni alı mı koyuyor? Hı?
Tamam bu kadar. Uğur hesabı alabilir miyim?
Hadi ama. Şişt, nereye gidiyorsun?
Buraya gelmem hataydı. Sana asla güvenmemeliydim. Tamam. Ne yapıyorsun?
Ben seni ne zaman çağırırsam geleceksin biliyorsun değil mi?
Saçmalama, bırak şunu.
Neden? Sen de benimle burada buluşmak istemedin mi?
Sarhoşsun. Bırakır mısın şunu? Saçmalama artık. Evine git lütfen. Daha sonra konuşuruz her şeyi.
Daha önce sarhoş olmam seni hiç etkilememişti. İkimiz de senin bir sapık olduğunu biliyoruz ama söylemek yasak.
İyice saçmalıyorsun. Çıkar mısın şuradan? Çıkar mısın?
Tamam, sen kazandın. Ben artık peşini bırakıyorum. Ara avukatına uzlaşacağım ben. Özür dileyeceğim senden. Hatta şu yerel gazete var ya, röportaj bile verebilirim. Çok masumdu, kıyamadım. <laughs> Bitti. Peşini bırakıyorum. Sen kazandın.
Ben kazandım. Beni sinirlendirmek istiyorsun. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işte gerçekten bayağı iyisin. Senin için gerçekten çok üzülüyordum. Ama hiçbir çabaya değmezmişsin. Dediğin gibi bu işin peşini bırakacaksın ve bir daha beni asla aramayacaksın. Şimdi git buradan.
Tamam, anlaştık. Hoşça kal.